Leyla ve Burak her zamanki gibi hep harikalar, hep komikler. Bugünkü konumuz yeni doğan bakımı ve ilk yardım. Konuğumuz ise emzirme danışmanı, bebek hemşiresi ve hamile eğitmeni sevgili Esra Ertuğrul. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk.
Böyle Esra Hanım, İpek Hanım diyeceğiz ama biz normalde de özel hayatımızda da Esra'yla çok yakından birbirimizi tanıyoruz.
Evet.
Ben çünkü kendisinden eğitimler almıştım hamileyken. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun, program çok güzel.
Çok sağ ol. Öncelikle senin de kitabın hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni doğan bakım ve ilk yardım. Bugünkü konumuz da bu.
Evet.
Bize ve bütün annelere, ebeveynlere başucu kitabı olması ümidiyle diye başlayalım o zaman.
İnşallah, inşallah. <laughs> Başlayalım.
Esra'cığım, evimize geliyoruz, bebeğimizi alıyoruz.
Hı hı.
Yeni doğanımızla eve geliyoruz. Her kafadan bir ses çıkıyor. Hayatımıza yepyeni bir minik mucize geliyor. Ve ona nasıl bakacağız diye hep böyle bir heyecanlanıyoruz, meraklanıyoruz. Yeni doğan bakımı nasıl olmalı?
Esasında biraz anne ve babanın ve bebeğin kendine alışması için geçen bir süreye ihtiyaçları var ilk başlarda. Çünkü küçük bir bebeğiniz var ve kendini sadece ağlayarak ifade ediyor. Bu da deneyimsiz olan anne babayı biraz heyecanlandırıyor. O yüzden yeni doğan bir bebeğin kendisini daha çok ağlayarak ifade ettiğini, daha çok sevgiye ihtiyacı olduğunu unutmamak lazım. Olabildiğince ten tene temas halinde olması gerekir annesiyle ki zaten öyle olacak yeni doğmuş bir bebek için. Ben anneleri, yani bebeği doğmadan önce yeni doğanla ilgili eve geldiklerinde neler gelecek, nasıl bir süreç olması gerektiğiyle ilgili önceden bilgi almalarının önemli olduğunu inanıyorum. Çünkü anne ve baba önceden bilgi sahibi olursa bebek doğduktan sonra da bildiği şeylerle karşılaştığında daha kolay olacaktır işler. Ama içgüdülerine güvenirse anneler zaten o annelik hissiyle bebeklerini kucaklarına aldığı an itibariyle ne yapacaklarını bilebiliyorlar. Sadece çevresel çok faktör, senin de dediğin gibi çok fazla işte etrafımızdaki insanların konuşması biraz telaşlandırıyor ama daha çok emmek isteyen, daha çok annesinin